Miau. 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 Miau.
Ay cama böyle. Ha, bakmayın mı sana?
Bakacak.
Ay çok güzel bakıyor bak.
Bunu konuşan kedilere atacağım. Miau.
Bakayım. Hadi çek.
Çekiyorum ya videoda.
Hmm.
Miau. Miau kedicik, miau miau. Miau. Anneanne seni de gösterir. Anneanne yalnız video YouTube'a çıkacaksın söyleyeyim.
Yeşil gözlü.
Yeşil gözlüm.
Güzel gözlü. Yerim ben seni. Aşkito. Ay nasıl nazlanıyor bak. Aşkım. Uykun mu geldi? Senin yatak odan orası mı? Orada uyuyor biliyor musun?
Aa.
Vallahi geceleri sabah kalkıyor geriliyor böyle.
Bu artık bizim kedimiz oldu. Bu artık bizim kedimiz. Artık onu biz mama vereceğiz, biz büyüteceğiz. Ne yapalım? Hadi baş baş. Bay bay.